Ay geçen bir eve gittim yavrum. Görsen var ya benim evim temizmiş dersin. Bu salon ne ki? Ahırdan farksız. Bir de beni yarım gün çağırmış. Yetişmez dedim burası. Nasıl yetişmez diyor ya utanmadan bir de. Neyse ki tam günde hallettim. Başkası olsa bir haftada bitiremezdi. Ay yavrum geçen bir evin mutfağı vardı. Orada nasıl yemek pişiriyorlar, nasıl yiyorlar benim aklım almadı. Yemek yer misin dediler, yok dedim. O gün aç aç çalıştım yavrum. Zor valla. Geçen camları sildim yavrum. Kadın bana bir de perdeleri takar mısın diyor. Oldu dedim canım. Bir de boya badana yapayım duvarları. Tam olsun. Her şeyi bana yaptıracaklar.
Ellerine sağlık abla.
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Geçen bir eve gittim. Temizliği bitirdim. Kadın diyor ki İ B A N'ı atsam olur mu? Oldu dedim canım. Bana da cezayı kessinler. Zaten üç kuruş kazanıyoruz. Bir de ceza ödeyelim. Sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Sen iyi böyle çekmişsin bak. Hadi görüşürüz, yine haberleşiriz. Tamam mı yavrum?
Görüşürüz abla. Ulan acaba benim arkamdan neler diyor ya?